Kaclitreyakar'dan herkese merhaba. Bugün e, Peugeot beş yüz sekiz ile beraber olacağım. İlk e, tecrübeleri sizinle paylaşmak istedim. E, bakalım ilk buluşmada Peugeot beş yüz sekizin içi dışı e, benim için nasıl, beraber bir kontrol edelim.
Peugeot beş yüz sekizi şöyle bir anahtarı var. Ee, küçük ve kalın güzel bir anahtar yapmışlar. Ee, şu tuşa bastığınızda otomatik olarak kapılar e, açılıyor. Alttaki tuş e, kapıları e, kilitlemeye, açmaya, üstteki tuş kapatmaya yarıyor. Bu da e, uzakta bir mesafedeyseniz ışıkları hızlıca açmanıza yarıyor. Kapıyı açtığımda yine her zamanki gibi Peugeot'un yeni kokpiti bizi bekliyor. E, oraya birazdan değineceğim. E, iç tarafta e, Prime modeli olduğu için biraz plastikler yumuşak ama kaliteli bir tasarım var. Şurada e, karbon detaylarının olduğu bir e, tasarım görüyoruz. E, ve her zamanki gibi dezenfektan için kolonyamız yanımızda. E, tabii e, şuralarda ayak izleri oluyor ister istemez oturup binerken e, ve kalkarken böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Bu en düşük model olduğu için e, bildiğim kadarıyla burada manuel ayarlar var. Ve yine şurada da e, manuel bir e, öne ve arkaya yatırma kolunu görüyoruz. İç tasarıma gelecek olursak arabanın içine bindiğimizde e, küçük her zamanki gibi e, normal e, yeni tarz direksiyonuyla karşı karşıya kalıyoruz. Hemen üzerinde güzel ses açma kapatma e, Tahmin ediyorum ki sesli komut sistemi. Şunun ne olduğunu anlamadım. Bakacağız. E, list. E, bunlar muhtemelen yine radyo kontrolleri ve telefonu e, cevap verme geldiğinde. Şurada bir kumanda var. E, Renault'larda ses, yani teybi kontrol ettiğimiz, Clio'da teybi kontrol ettiğimiz sisteme benziyor. Ama anladığım kadarıyla e, hız sabitleme sistemi var. Bir buton var sadece, bir tane. O da ön farların e, yüksekliğini ayarlamaya yarıyor tahminen. E, gördüğünüz gibi ön e, göstergeler tamamen dijital. E, yan taraftaki silecek kolu var. Üzerinde otomatik ve diğer modları görüyorsunuz. Şurada da bir ışık gibi bir şey var ama ne olduğunu anlamadım. E, bakacağız hepsine. Bu tarafta da silecek kontrolü var. E, şu an arabayı çalıştırmadığım için direksiyon hareket ettirmek zorlanıyorum. Arka tarafta e, vites e, büyütme ve küçültme e, kitleri bulunuyor. Bu kitler hareketsiz, e, direksiyondan bağımsız olarak duruyor şu anda. Ve arkasındaki güzel bir butonla sabitlenmiş. Bunu sevdim. E, orta tarafta zaten Peugeot'da artık alıştığımız bütün P S A gruptaki arabaların tamamında neredeyse uygulanan vites kolu var. Bunu zaten beş bin sekizde de daha önce görmüştük. Burada bir e, suyu ve bardakları koymak için bir yer var. Şurada e, da küçük eşyalar için bir yer var. E, telefon falan koyabilirsiniz diye anlıyorum. İçinde plastik kadar on iki volt e, çıkış koymuşlar. Buralar güzel. Şurada aşağıda bir gözümüz var. Orada U S B çıkışı var ama çok aşağıya yapmışlar. Buraya uzanmak falan bir dert yani. Dokunmatik bir e, orta multimedya var. Üst tarafta piyano tuşlarını andıran tuşları yapmışlar. Yine muhtemelen müzik sistemi, radyo falan burası, fan, navigasyon, araçla ilgili bilgiler herhalde, telefon kodu, menü ve ayarlar komutları var. Şurada driving mode sistemi var. Yani sürüş tiplerini ayarlayabiliyorsunuz. E, start stop tuşuyla beraber burası bu kadar. Bir de orta konsolumuz var. Şurada bir düğmeyle açılıyor. Geniş bir konsol. Bir tane A U X girişi var gibi gözüküyor. Genel olarak izlenimler böyle. Ee, şurada ön tarafta bir e, dörtlüleri açma kapatma kilit tuşu var. Şu ön konsolun şu karbon kaplı tarafı bayağı bir uzun sürüyor. Uzun böyle uzunlamasına ve bayağı büyük bir alan. Ee, bu alan fena değil. Ama ne için vardır bir tartışılır yani. Sanki o alanı arabanın içine kazandırsalar daha iyi olurmuş diye düşündüm şu anda. E, start'a basalım. Evet, start'a bastım.
Evet, tek bir kere de bastı. Evet, direksiyon hissiyatı her zaman gibi e, çok iyi. E, eli iyi kavruyor. Ve güzel bir dokusu var. Şu menü tuşlarına bir girelim hızlıca. Evet, CarPlay var. Kaynak olarak, evet, kaynak seçimleri çok iyi. E, hemen Bluetooth'u seçelim bakalım. Evet, Bluetooth e, seçildi. E, bu fan sistemi. Fanı açıyorum. Evet, üstüne otomatiğe alıyor. Böyle özellikleri var. Aşağıya, yukarıya ve öne. Şunu aynı anda verebiliyorsunuz. Ama şöyle kaydırarak dokunma hissini almıyor. Demek ki multi-touch özelliği yok ekranın. E, şu aşağıda tuşlar var. Şuna bastığınızda direkt klima kapanıyor. E, şu arka rezistansları çalıştırıyor. E, şu içerideki dolaşımı hareketlendiriyor. E, ön rezistanslar ve aynalar e, burada çalışıyor. Evet, şurada. Yani start stop'muş bu ya. Tamam, start stop'u açıp kapatıyoruz buradan. E, şurada bir güzel bir şey yapmışlar. Ses açıp kapatma düğmesi, aynı zamanda sesi full açıp kapatmayı da yapmışlar. Seçenekler bölümüne bakalım. E, kişiselleştirmede ön tarafı evet kişiselleştirebiliyoruz. Tarih saat ayarı, ekran ayarları var. Evet, burada farklı içerikler var. Bunlara bakabilirsiniz. Evet, mil, kilometre, e, sıcaklığı Fahrenheit ya da Celsius olarak, santigrat derece olarak alabiliyorsunuz. Koltuklarda buton gibi bir şey var. Ha, bunu kapatmak, açmak için Allah razı olsun. Birisi güzel düşünmüş sonunda şu işi. Tık diye eskiden şuralarda böyle bir sürü arabada görürsünüz. CarPlay var. E, CarPlay'e de şuradan ulaşabiliyoruz. Özür dilerim. Şuradan ulaşabiliyoruz. Navigasyon donanımı şu anda yok diyor. Geri vitese takalım bakalım. Evet, geri vitese taktık ve e, geri görüş asistanını görüyorsunuz şu anda. Sınırlı sayıda bir görüş manevrası var. Düşük bir donanım paketinde. Daha üst paketlerde daha iyisi vardır muhtemelen. Arka görüntüyü e, büyüterek göster. Evet, şöyle tam arabanın arka hizasından yukarıdan bir kuş bakışı görüntü veriyor böyle yaptığımız zaman. yüz seksen derece görüş sağdan soldan ve arkayı gösteren bir görüş var. Ben anlamakta zorlanıyorum şu an bunu. Ee, bir de standart görüş var. Bu da her zamanki aynı şeyi gösteriyor. Büyüterek denedik. Otomatik görüş var. Manevraya göre otomatik gösteriyor diye tahmin ediyorum. Ee, vites kolunun üstünde park var. Parka bastığınız zaman kendisi otomatik e, el frenini çekiyor. Ama isterseniz el freni de bırakabilirsiniz. Şunun üzerindeki parlak e, şey güzel. Ama gördüğünüz gibi bakın şöyle elimi dokundurduğumda biraz iz yapıyor ve bu iz kalıyor. E, biraz toz oluyor üzeri. E, çok fazla toz şey değilseniz eğer, şöyle göstermeye çalışayım.
Evet, gördüğünüz gibi biraz fazla toz oluyor. Sol tarafa basıyorum. Evet, sol tarafta kadran ayarlarına geliyor. Kadranlara basıyorum ve kadranlar açılıyor. Normal bir kadran gösterimi. Eko modda ve spor modda bir değişiklik oluyor mu kadranlarda? Evet. Kırmızıya geldi şu anda. Diğer kadrana bakalım. Asgari kadranda da bütün şeyler gidiyor ve sadece orta taraf kalıyor. E, genel olarak böyle ilk izlenimimi sizinle paylaşmaya çalıştım. Sürüş ve detaylar için e, diğer videoyu izlemeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum.